Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam da otuz bir Aralık, yani iki bin yirmi dördün son günü. Yarın yeni yıla başlıyoruz. Umuyorum sizlerin de hepiniz, hem siz hem sevdikleriniz sağlıkla, huzurla, mutlu bir şekilde tüm dileklerinizin gerçek olduğu bir yeni yıl olsun. Şimdi çok şipşak bir patates salatası yapacağım. Fırında patates salatası. Daha önce de buna benzer bir tarif yapmıştım yazın. Ee, kanalı takip edenler, abone olanlar bunu bilirler. Şimdi yeni bir versiyonunu yapacağım. Bu tarz salataları paylaşmayı seviyorum. Sık sık da paylaşacağım. Çünkü sonuçta evdeki malzemelerden hep böyle her seferinde içeriği değişen salatalar oluyor. Şimdi baby patateslerim var. Bu baby patateslerle yapacağız bugün bu tarifi. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı ve de belki de iki bin yirmi beş yılının kanalımın ilk abonesi olmayı unutmayın, atlamayın diyorum. Hadi hemen tarife geçiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi baby patatesleri böldüm. Böyle kimini yandan, kimini üstten falan böyle yaklaşık aynı büyüklükte olacakları şekilde. Sonra şöyle bir buzdolabı poşetine koydum. Karıştırmak için biliyorsunuz harika bir yöntem. İçerisine yağ koydum, tuz koydum. Ee, biraz toz kırmızı biber koydum. Muskat rendeledim. Çok seviyorum, patatese çok yakışıyor. Ve de iki diş sarımsağı da şöyle ortadan ikiye böldüm. Yani dört parçaya ayırıp içerisine bütün olarak attım. Çünkü onlar fırında aslında pişecekken şu anda hem aromasını katsın diye hem de fırında pişerken böyle iyicene közlensin istiyorum. Sonrasında içine katmayabilirim. Sarımsakları rahat ayırabileyim diye o şekilde biraz büyük bıraktım. Şimdi şöyle bu poşetle biliyorsunuz kolay karıştırma yöntemi. Şöyle iyicene fıtı fıtı yapacağız, karıştıracağız. Sonra da fırın tepsisine alıp fırına vereceğiz. Evet, şöyle salata kabımın içerisine bir kapya biber, bir kırmızı soğan ve bir demet de, bir demeti bir tutam da maydanozu doğradım. Şimdi bol zeytinyağı koyuyorum. Bildiğiniz has güzel zeytinyağı. Çok fazla böyle normalde hem mayonez hem hardal koyarım. Ama şu an zaten biliyorsunuz patatesleri yaparken üzerine e, muskat rendeledik. O yüzden onun da çok böyle aroması gitsin istemiyorum. Sadece birazcık hardal koyacağım. Şöyle çok az. E, tuz zaten buna çok koyduk bence. Sadece şöyle azıcık Şöyle bir tutamcık atayım çiğ tadını kırsın diye. Şöyle bir karıştıralım. Bunu sosumuz gibi görebilirsiniz. Sonra da şurada altın rengi harika pişmiş patateslerimizi bununla karıştıracağım. Sıcak sıcakken karıştıracağım ki şöyle soslu zeytinyağını falan iyicene çeksin diye. İsterseniz biraz limon da koyabilirsiniz ama ben hem hardal hem limon koymayı çok sevmiyorum. O yüzden koymayacağım. Ee, patatesleri de ne kadar zamanda pişti derseniz yaklaşık kırk beş dakikalık bir süre içerisinde altlı üstlü, e, hemen hemen de iki yüz dereceye bu arada yakın açtım. iki yüz derecede açtım diyebiliriz. Fırında yaklaşık bir kırk beş dakikada piştiler. Artık yarım saatten sonra kontrollü gitmenize fayda var. Çünkü bir anda da yanabiliyor biliyorsunuz. Özellikle fırının yüksek derecelerindeyken. Şöyle size hatta yakından da göstermek istiyorum. Harika renklerini. Şimdi ellerim temiz. Şöyle bunları alıp direkt bunun içerisine atacağım. Dediğim gibi şey sarımsakları almıyorum. Onları aroma katsın diye zaten içine koymuştum. Onları atmayacağım salataya. İsteyenler, sevenler atabilir. Bu arada atmakta bir fayda yok, e, zarar yok. Ben seviyorum. Ama şimdi bir yandan da akşam e, kalabalık olarak yiyeceğimiz için hani herkes sever sevmez ağzına sarımsak geldi gelmedi. O yüzden e, bu seferlik koymayacağım sarımsakları salatanın içerisine. Şöyle. Çok da güzel. Fırında bu arada bence harika oluyor. Daha önce de yaptığımda söylemiştim. Eğer haşlayarak yaparsanız biliyorsunuz biraz böyle dışları dağılıyor patateslerin. Yumuşak yumuşak oluyor. Onu da farklı bir tarifle bu arada yine seviyorum. Ay, elimi yıkamam lazım. Şöyle. Onu da farklı bir tarifle seviyorum. Başka zaman yaparız ama artık yeni favorim bu diyebilirim. Şimdi patateslere zarar vermeden şöyle aşağıdan yukarıya doğru sosu ve diğer malzemeleri yukarıya alacak şekilde karıştırıyoruz. Patatesler sıcak olduğu için özellikle o zeytinyağını iyicene içine çekecekler. Renkler harika görünüyor bu arada. Biraz sarı kırmızı olduk diyebilirim. Hmm. Çok da güzel de kokuyor.
Çok da güzel de görünüyor. Renkler de harika oldu. Şöyle aşağı doğru yapmıyorum ki hani patatesler ne olur ne olmaz ezilmesin diye. Şöyle hep aşağıdan yukarıya doğru güzelce karıştırıyorum. Ve de salatamız hazır. Şöyle göstereyim. Harika bir patates salatası oldu. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın, atlamayın. Nice tariflerde görüşürüz.